Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte OBS Studio nasıl indirilir onu göstereceğim arkadaşlar. Nasıl indirilir demişim. Nasıl arkadaşlar ekran kaydı alabiliriz? Siyah ekran sorunu arkadaşlar. Bildiğiniz gibi siyah ekran olabiliyor. Şimdi buradan OBS Studio özelliklerini açalım arkadaşlar. Size arkadaşlar açıklamada şöyle bir şey vereceğim. Hemen arkadaşlar, hatta ben de. Normalde size şöyledir. Boşluk tire tire ve size verdiğim linki kopyala yapıştır yapacaksınız arkadaşlar. Yaptıktan sonra ise arkadaşlar uygulamamızı açacaksınız. Açalım arkadaşlar uygulamamızı. Bir dakika. Şuradan gidelim. Arkadaşlar şuradan dosya F'ye tıklayıp ayarlar deyip bekliyoruz arkadaşlar. Gelişmişe tıklıyoruz arkadaşlar. Burada işlemci sizde farklı bir şey olacaktır. OpenGL yapıyoruz. Ve ondan sonra da şuradan tamama tıklıyoruz arkadaşlar. Şu aşağıda gözüküyor. Ben de şu an gözükmüyor.